Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç çekmediğim bir videoyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar burada Mario oyunları var. Şöyle bakın, ücretsiz oyunları buldum. Mario oyna yazsanız çıkacak yani. Neyse, şunu oynayalım. Ya hep reklam çıkıyor ama bu ne ya? Hep reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklam beklemek zorundayız. Bu da bayağı çok bu arada ya. Çok uzun sürüyor. Öf, Allah aşkına ya, çok sinir oldum. Dırıt. Burada bu arada şöyle reklamlar çıkıyor. Sizin şunu yani şurada falan şöyle reklamlar çıkıyor. Lütfen onu aldırmayın arkadaşlar. Trendyol falan filan. Ha, başladı. Ya şunu kırdık, gördüğünüz gibi canavarı kırdık. Mantar kafa diyelim yani ona. Ay. Yeah. Mantarcık gel. Arkadaşlar bu mantar bizi büyütüyor. Şimdi bakın boyumuz böyle oldu. Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Mantarcık ben buradayım, bana gel. Geliyorum abla, geliyorum. Ben sana geliyorum. Allah. <gasps> Çarpma bana. Çarpacağım sana. Çarpa. Ya arkadaşlar küçüldük ya. Çok sinir oldum. Ya yeter ama öldük arkadaşlar. Şunun yüzünden. Sana demiştim öldük diye. Ölürsün diye. <laughs> Bu arada eğlenceli olsun diye mantar kafaları canlandırıyorum. Arkadaşlar bu arada inşallah Mario oyunumu beğenirsiniz bu arada. Bloğu kıracağım. Bir dakika. Bir büyü mantarını alayım da. Büyü mantarı. Arkadaşlar bu bizi büyütüyor. Gördüğünüz gibi adından da duyarlanmış. Ben büyü mantarı diyorum. Ama bilmiyorum. Ya yeah arkadaşlar. Yeah. Bu üsttekiler ne bilmiyorum açıkçası. <gasps> Abi bismillahirrahmanirrahim. Ya of, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada game over yazarsa ben kapatacağım. Çünkü orada ben gözüküyorum. Yani şu elimle şöyle kapatacağım arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Son hızımızla devam edelim. Yani son hızım bu değil de. Çok güzel bir oyun ya. Yalnız gerçekten çok güzel bir oyun. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Arkadaşlar pardon, reklamları açtık. <laughs> Arkadaşlar ikide bir Carrefour'sa reklamı gel. <gasps> Ya bismillah. Ya arkadaşlar şimdi game over çıkacak. Güzel arkadaşlar, game over'a gidene kadar şöyle ekran şöyle elimle kapatacağım. Çünkü orada ben gözüküyorum. Hah, güzel.
Ya büyük. Büyük iksirini bu sefer almayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı zaman gerektiriyor. Dur şöyle büyüteyim. Bu arada ben arkadaşlar nereden bağlanıyorsun dersem Mario oyunları ne hani? <laughs> Şu an çok üzgünüm ya. Mario oyunu ben bilgisayardan bağlanıyorum ve telefondan çekiyorum arka. Ya git sen ama ya. Arkadaşlar maalesef. Ha tamam, öyle olmuyormuş. Yeah arkadaşlar, yeah. Şimdi büyük iksirini alacağım ama zaten bozulacak. Yani şu mantar kafaları çarptığım anda bozulacak arkadaşlar. Niyeyse çok garip bir huyu var. Ha yeah, güzel. <gasps> Bakın. Bakın işte böyle bozuluyor arkadaşlar. Üf, yeter, bu ne? <laughs> Evet, şöyle kapatalım. Game over çıktım. Evet. Öğlen size gözükürebilir mi? Başladım. Huri time, huri time. Huri time ne arkadaşlar ya? Huri time ama böyle huri time demeye bayılıyorum. Saçma saçma şeyler demeye mesela şöyle huri time gibi şeyler demeye bayılıyorum. Niye? <laughs> Niye de huri time demeye bayılıyorum. Ya yeter arkadaşlar, neyse ben bunu bitirmek istiyorum videomu. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.